Vakıf Başkanı Sayın Arif Hikmet İlke Beyefendi.
Haber Ordu Gazetesi de burada canlı yayında. Gazeteyi de bırakın. Sen değerli Allah sonsuz teşekkür ediyoruz abi. İnşallah yaralarımızı hep beraber saracağız.
İnşallah.
Ülke olarak hep beraber yeniden ayağa kalkacağız inşallah.
İnşallah görüyorsunuz malzemeler teker teker tahsil edildi, kolilendi.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Bugün inşallah 3 tır malzemeyle
3 tır malzeme gidecek buradan.
bölgeye intikal ettireceğiz. Allah nasip ederse.
Sakarya'dan da sular gidecek.
Evet, Sen1Ordusun Vakfı olarak bu çalışmaları yapıyoruz. Değerli Haber Ordu Gazetesi'nin okuyucuları, takipçileri. Sen1Ordusun Vakfı yeni kurulmuş. Sayın Arif Hikmet İlke Başkanlığı'nda ordunun çok güzide insanlarının içerisinde olduğu, insanların içerisinde olduğu. Allah nasip ederse bundan sonra çok güzel işler yapmaya da devam edecek. İşte 3 tır bugün inşallah Sen1Ordusun Vakfı olarak Hatay Kırıkhan'a yola çıkartıyoruz. Yine bütün emeği geçenlere, bu süreçte destek olanlara, dini, fiziki, maddi olarak destek olanlara sonsuz teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Çünkü hissediyoruz ama acaba kaç gündür göç altında olanlar ne durumdalar? Orayı hesaplamamız lazım. Onu düşünerek yola çıkıyoruz. Ve yardım topluyoruz. Bütün STK'lar, insanlarımız güç birliği yaptılar, el birliği yaptılar. Ve diyoruz ki önemli olan acil olarak o sahada görev yapanlara gıda ihtiyacını da karşılamak gerekiyor. Asıl gıda bir de makarna göndermeyeceğiz.
Evet.
Fatih Belediyesi kontrollü bir şekilde inşallah bölgeye tırla 3 tır malzemeyi intikal ettirecek.
Ya yanlış aramışım ya. Fatsa diye Fatih aramışım. Tamam. Tamam, Allah'a emanet olun.
Araçları yüklüyor. Koordinasyon merkezinde malzemeleri yüklüyor,
Bu 16 plaka kimin?
O da bizim araba.
tırlarımız yüklüyor. İnşallah yola çıkacak.
Aç şunu aç. Tamam, onu da koyarız.
İnşallah.
Yanda da var. Var var. Devam devam. Araba çok var.
Şu anda da Arif Başkan.
Sağ olsun afet
Arabayı aç. Benim arabayı aç.
Tırımız şu anda hazırlanıyor.
yardımıyla.
Arkadaşlar canhıraş bir şekilde dolduruyorlar.
Evet, şöyle alalım, bir isimleri alalım.
Hakkımız olarak yardımlarımızı Hatay'a, Antakya'ya ulaştırmaya gayret ediyoruz. Neler söyleyeceksiniz?
Benim bir sloganım var. Diyorum ki her birey engelli adayı olduğu gibi esas hepimize bir ihtiyaç adayız. Bir sağlıkçının da sağlıkçısı var, bir eğitimci hukukçuya ihtiyacı var. Ama bir eğitimcinin de eğitime ihtiyacı var. Çünkü çocuğun var. Sen üniversite profesör bile olsan çocuğunu okula veriyorsun. O yüzden hepimiz birer engelli adayı olduğumuz hepimiz birer ihtiyaç adayız. Yarım saat sonra ne olacağımızın garantisi yok.
Evet.
Sadece paranın zekatı olmaz. Allah bizi hiç ummadığımız şeyden hesaba çekeceğini söyledi ayet-i kerimesinde. En azından karınca kararınca İbrahim Aleyhisselam'ın Nemrut'un suyu atılma hikayesi gibi bir saniye. Şimdi gördüğünüz gibi bu araçları kendi tırımızı çektik. Ordu Agroyer tırımızı da aldık. Bu tırı Fatih Belediyesi'de ortaklaşa koordinasyon merkezi Hatay Kırıkhan olarak belirledik. Sen1Ordusun Vakfı ve Ordu STK'larına buradan açık bir çağrımız. Hatay Kırıkhan'a komple pilot bölge belirledik. Alan dağılmasın diye bu bölge üzerinden çalışacağız.
Diğer arabaya koyarız ha. Bunu hiç koyma oraya.
Ve bundan sonraki süreçte de Fatih Belediyesi'yle ortak çalışma yürütüyoruz.
Bunu koyma, diğer arabaya koyarız direkt.
Tüm Ordu STK'larına bundan sonraki süreçte de Kırıkhan bölgesinde o beraber koordinasyon olmak açısından ayarlayalım, onu öyle o koordinalım.
Evet.
Önerim de şu, hatırlıyorsunuz depremde bir Kahve'de yaşadığı büyük afette oraya bir Japonlar Japon mahallesi yapmıştı. Yardımları böyle dağılmamıştı. Biz Ordu olarak komple bir bölgede ağırlık yapıp o bölgeyle bu bölge arasında bir köprü vazifesi görelim. Çünkü bunlar yarın bir gün...
Başkanım tam burada araya girmek istiyorum.
Evet.
Yani buradaki kastettiğiniz esasen oraya bir çadır kent kurmak, bir mahalle kurmak falan ve sonrasında da o bölgenin inşaatlaşması, yani tekrar yapılaşması, insanların normal hayata dönmesi konusunda bir çalışma mı öngörüyorsunuz? Böyle bir çalışma mı yapılacak?
Şimdi bak, biz Sen1Ordusun Vakfı olarak 10 tane ilin katıldığı Ordu'da bir güreş festivali yaptık biliyorsunuz.
Evet.
Şöyle bir acı tabloyla karşılaştık. İlk defa Cumhuriyet tarihinde Ordulu kurumlarla STK'ların yaptığı bu alandaki tek çalışma olduğunu gördük. Şimdi seneye bunun bir de orada hizmet edenler için bir çalışması daha yapacağız. Bu geleneksel hale getireceğiz. Şimdi şuraya geleceğim. Biz bunu sürekli çadır kent gibi, oranın ıslahı ile ilgili bölgede yetimhane mi var? Devlete diyelim ki yetimhane onu kuralım.
Evet.
Devlet orada hastane yapılacak. Hastaneyi kuralım. O yüzden ne yapacağımı bilmeden deli divane bir yere koşturmaktansa bakın hep Milliyetçi Çekim içinde az önce biri geldi. Gördünüz yan tarafta eczacı depom var dedi. Ne yaptık? Oranın ilaçlarını Milliyetçi Hekimler Derneği'ne gönderdik. İşte koordinasyon bu. O yüzden diyoruz ki bir ordulu varsa espri yapıyoruz belki ama işte gerçekçiliği görüyorsunuz. Bir ordulu dostunuzla hayat kolaylaştı derken ne kadar hayat kolaylaştırıyoruz görüyorsunuz yani.
Sayın Başkanım şunu da belirtmekte fayda var. Haber Ordu Gazetesi olarak da canlı yayındayız aynı zamanda.
Evet.
Bizim okuyucularımız, takipçilerimiz gerçekten çok geniş bir kitleyi hitap edebiliyoruz. Buradan
Şurada arkadan tabloyu da gösterin arkadaşlara.
evet,
Evet,
Emekler.
buradan Haber Ordu Gazetesi vasıtasıyla Ordululara nasıl bir mesaj vermek istersiniz?
arkadaşlarımız burada el birliğiyle efendim malzemeleri taşıyorlar.
Sürece nasıl bir katkı sunmalarını Onu da iletelim lütfen.
Sabahtan bu yana tam Edildi malzemeler. Emeklerinize sağlık arkadaşlar.
Yani zaten yapılması gerekeni bu millet feraset sahibi, gerekeni fazlasıyla yapıyoruz zaten.
Çok sağ olun, var olun.
Ama koordineli olmadığınız mı, örgütlü olmadığınız zaman yaptığınız hiçbir şey maksat yerine ulaşmıyor.
Burada görüyorsunuz içeride malzemeler.
Bakın biz eldiven aldık. Belki de o bölgeye yüz binlerce eldiven gitti. Çorap aldık, belki yüz binlerce çorap gitti. Biz bu insanlara 10 çift ayakkabı versek bu adamın dolabı yok. Ayakkabıyı nereye koyacak? Biz bu adama 8 tane mont göndersek montu nereye koyacak? Gönderilmesini söylemiyorum, gönderilmesini demiyorum ama dolabımızdaki 8 montu vermek yerine gidelim oradaki ihtiyaç sahibine bak, çocuklar depremin altından çıkartıldı. Bu çocuğun buraya gelmesi lazım. Evlerimizi açmamız lazım. Bak bu bir seferberlik. Bak savaş veriyoruz şu anda. Bu 10 atom bombası genişliğinde bir yer. Ne yapmamız gerekiyorsa yapalım. Evlerimizi açacağız. Tamam mı? Orada evler varsa gerekirse odamızın birini tahsis edeceğiz.
Allah razı olsun.
Yani sokma gönül varsa ben size bir şey diyeyim mi? Siz gönlünüze iyi niyeti koyun. Allah size yapacak iyiliği önünüze getiriyor. Sadece sabredin. Hayat boyu aklımızdan çıkmayacak bir tablo belli. Bakın 11 yaşında çocuğun elini tutan bir adam benim hayatım boyunca gözümden çıkmayacak. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Yapmamız gereken burada. O yüzden koordineli olacağız. İbrahim Aleyhisselam'ın Nemrut'un ateşe atıldığında yağmura ateşe su taşıyan karınca misali.
Abi alttaki o koliyi de koyalım.
Bir avuç da olsa taşıyacağız.
Allah razı olsun. Haber Ordu Gazetesi'nin çok kıymetli takipçileri, okuyucuları, Sen Bir Ordusun Vakfı Genel Başkanı Sayın Arif Hikmet İlke ile röportaj yaptık.
Evet efendim, bizler canlı yayını sonlandıracağız. Çalışmaya devam. El birliğiyle sen bir olursunuz
Şu anda Hatay
Arkadaşlar bir hep beraber gelin böyle.
devam.
Kırıkhan'a bugün gönderilecek 3 tırlık malzemeyi yola çıkartmak üzere hazırlayan şimdilik canlı yayınımıza burada son veriyoruz.
Evet şöyle arkadaşlar.
Birazdan inşallah koordinasyon merkezinde tekrar canlı yayında olacağız.
Evet efendim,
Sizlere çok teşekkür ediyoruz.
ekip burada.
Destek ve yardımlarınızla Sen Bir Ordusun Vakfı olarak bekliyoruz. Çok teşekkür ederim.
Gelin böyle gelin.
Deprem bölgesini düşünemiyoruz arkadaşlar.
Hamid Hanım nerede? Böyle gelin arkadaşlar. Hüseyin. Hamid Hanım nerede?
Saliha Hanım gelin, Saliha Hanım gelin.
İki tane gelsin.
Arkadaşlar hep beraber gelin böyle.
Özgür Bey nerede? Özgür Bey. Ya sen anlatmadan olmuyor. Gel. Sen tam buradan konuya girince ahenkli sesiyle şöyle
Evet.
Şimdi değerli arkadaşlar, şöyle bir gerçeğimiz var.
git gel.
Arka tabloda gördüğümüz isimler. Kimi iş adamı, kimisi televizyoncu, yapımcı, programcı.
Abi hoca gibi olacak ya bu.
Ama netice itibariyle Sen1Ordusun İyilik Hareketi Vakfı kuruldu. Bu vakıfta ne yapıldı? İstanbul'da Fatih Belediyesi ile koordineli olarak Hatay'a, Kırıkhan'a malzemelerimizi gönderiyoruz. Öncü gruplarımız, öncü ekiplerimiz gitti. Bundan sonrasında da takip edeceğiz ve gelecek tarihte çok kısa süre içerisinde biz şunu yapacağız.
Video.
Sen1Ordusun Vakfı olarak o bölgede Kırıkhan'da sen bir mahalle yeniden sıfırdan inşa edeceğiz. El birliğiyle, iş adamlarımızla, bizim yanımızda şu an olamayan ama gönlü bizimle olanlarla beraber bu işi paylaşmış olacağız. Acıyı da paylaştığımız zaman hafifletiyoruz. Yokluğu da Yoksulluğu da, acıyı da her şeyi paylaştığımız zaman güzel olacak diyoruz. Şöyle güzel de bir el sallayalım. Moral olsun bölgede çalışanlarımıza. Onların moralinin yüksek olması gerekiyor. Günlük olarak bu bölgede sevgili reisimizin üstün gayretleriyle balık ekmek dağıtacağız. Sıcak sıcak yemekleri de ikramlarını da sunacağız. Takipte kalın. Allah'a emanet olun. Çık çık.